Hayatım ne zaman gelir? Bak saat kaça göçmüş. Ya hayatım birazdan gelir. Ha ben de gideyim bu arada. Tamam. Ay ben de bu kızı bir uyandırayım. Kız uyan. Ay anne ödümü kopardın. Kız hadi hazırlan. Tamam anne, çantam hazırdı zaten. Yemek vereyim bari. Yok anne. Baban nerede? Birazdan gelir. Ay kız sanki hava atacağım ya. Aklıma o geldi fikir. Ay Fatma. İyi ki adını koymuşlar Fatma diye. Ay vallahi zekisin Fatma. Ay hemen şu telefonu bulmalıyım. Heh, buldum sonunda. Heh, şunu da bas. Heh. Kız. Naciye. Ne senin ismin değil mi o? Kız ben unuttum ya. Kız bir tane var ya köylü. He onu diyeyim ya. Aman ben köylü değilim ki. Sadece dilim takılıyor. Yok kız. Ya öyle değil mi ya? Allah Allah. Ama ya. Neyse. Bak bak yüzüme bak. Çok güzel değil mi? Ne? Sende 15 tane mi var? Ne? Sende 8 tane var. Bende bir tane. Ben 15 tane ne zannettim? Ha 8'miş. Neyse boş ver. Aman atıyorum bunda. Ay. Ay Naciye ya. Niye ağlatıyorsun? Ha, Naciye değildi değil mi? Neyse. Bak ama benim yüzüm daha çok şık. Evet evet çok şık benimki. Ay baksana elmasına. Bak bak gözün gelsin. Baksana. Uf, tık tık tık. Ya basıyorum. Neyse ki. Kapı var ama zil yok ya. Biz de zengin olsaydık zilimiz olurdu ne güzel. Kız dur dur. Ben bir şu kızıma bakayım. Dur dur. Aa, şuraya bir dayayım da. Ha. Hoş geldin kızım. Hoş bulduk anne. Yine bayrammış köylüyle. Ne oldu kız? Yok bir şey anne. Kız ne olduysa buna. Heh dur dur. Ha, alayım da. He diyorum ya işte. Çok var.
Anne. Efendim kızım. Ya akşam oldu hala sen konuşuyorsun. Babam ne zaman geliyor ya? Kızım. O hadi hadi. Ay, birazdan gelir ya. Tamam. Tuk tuk tuk. Aha geldi. Dur kapatayım seni. Yarın konuşuruz. İyi akşamlar. Kız geliyorum geliyorum dur. Anne hoş geldin. Hoş bulduk. Yine aynı zamanda para aldım. Ne? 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 Ay. Bana 15 tane yüzük alır mısın? Ama hayatım bir sürü var zaten. Yok öyle değil. Yüzük yüzük. Ha temizlik zannettim. Ne? Olmaz ki. Nasıl? İşte. Aman yemedik yüzüğünü ya. Al şu yüzünü. Hey. Al şunu. Tövbe ya. Yorulduk yani. Bir adam şey yapılmaz. Amma da şey tribe girdin ha. Sensin o. Allah Allah. Ne? Yüzükle tuvalete girilir mi? Tövbe yarabbi ya. Ya hayatım o zaman bana şey al ya. Ne? Ya temizlik eşyaları. Tamam he he alıyor. Ay canım yerim ya. Kuzum. <clears throat> Aha annem ay babam geldi. Kuzum oyuncağını bıraksana. Ha. Ne oldu efendim baba? Kuzum şuna temizlik al ya. Yine tutturdu temizlik eşyası diye. Tamam alırım. Hı. Nerede sepet? Kızım niye kekeledin? Özür dilerim. Neyse. Biraz temizlik eşyası kaldı ya. 5 dakikaya gelirim. Tamam kızım. Ay hayatım bu ne zaman gelecek? Ne bileyim. Anne şu kapıyı aç. Aha bir ses geldi. Kızım gelmiştir. <laughs> Nerede kaldın kız? Kapı açıkmış. Niye söylemedin? Kızım sen görmemişsindir. Ben zaten kapıyı açmıştım. Hırsız girseydi hem size kızgınım hem de yorgunum hem de böyleyim. Aa gir kız.
Ne oldu? Gece saatinde gitmişim. Benim farkında değilim ya. Ben de diyorum neredeyim? Allah'ım ya. Git anne sen al. Aman ben alırım. Zahmet olsun. Şunları şöyle koyayım ya. Heh geldim. Kız açın. Aha annem geldi. Buyurun anne. Sonunda alabilmişsin. Evet senin sayende. Allah'ım yarabbim. Bu da ölmüşüm. Bu da gelmiş mi dedi? Bugün canım gitti zaten ha. Ben deli etmeyin. Ha sabunluk. Şunu şöyle koyayım da. Şunu alayım geleyim. Öldürmeyeyim ha. Hani ne diyorsun saçma sapan. Bir sus. Ay kız ne oldu yüzüme? Anne sen koymuşsun. Ay bunu da çöpe atmamız lazım. Kız ne yaptın? Ne diyorsun ya? Bu güzel işte neyse. Koyak şey olmuş. Yenisini alırız sonuçta. Dur getirelim şunu koyayım tekrar. Ha. Tamam. Şunu da koyayım bari. Hı. Şunu da alayım. Bunlar açık dursun alayım. Bunu tuvalete. Şunu da şöyle. Tamam. Tamamdır. Ben gideyim. Nereye anne yine? Bir yere değil kadın. Yatacağım da ondan. Sen yattın ya bugün. Anladım anne. Anne. Efendim. Ne yapıyorsun? Hiçbir şey. Baba. Anne. Nasıl saf mı? Şopapa bize saf diyemezsiniz. Biz sizin babanızsınız ve annenizsiniz. Uf, anladık. Aman. Gidelim odamıza yatak birazcık. Evet.